Herkese selamlar. Bugün sizlere Sunday rehberi hazırladım. Karakteri sizlere bu videoda her şeyle anlatıyor olacağım. Neden Sunday diye başlarsak aslında şu anda kendisini tam potansiyelde kullanabilecek düzgün bir karakter yok. Fakat 3.0 yamasına girdiğimizde işler bayağı değişecek. Eğer ki 3.0'daki karakterleri seviyor ve Summon metasında sağlam takımlar çıkartmak istiyorsanız Sunday ilerisi için gerçekten alınması gereken karakterlerden biri. Anlayacağınız üzere zaten daha çok kendisi Summon takımlarında iş yapan fakat Summon takımında oynamasanız bile yine çok iyi supportluk yapabilen Imaginary elementinde bir harmoni karakteri. Hiç vakit kaybetmeden yeteneklere geçersek Sunday'in Q yani düz vuruşu tek bir hedefe atağının %90'ı oranında Imaginary hasarı vuruyor. E yeteneği bastığı bir takım arkadaşına anında oynayabilmesi için tur önceliği verip aynı zamanda yine bastığı arkadaşı ve onun summon'ına iki tur boyunca %26 hasar artışı sağlıyor. Ve olur da hedefin bir summon'ı varsa bu sefer %26'nın üstüne ekstradan %43 hasar artışı daha ekleniyor. Tabii ki bu yeteneği başka bir harmony petinde olan takım arkadaşına bastığınızda maalesef anında tur önceliği ona verilmiyor. Bu arada bir de kutsama diye bir olay var. Ona az sonra ultide geleceğim. Bu yeteneği üstünde kutsama olan birine bastığınızda bir adet de skill point yenileyebiliyorsunuz. Ve eklersem de yetenekteki hasar artışı yüzdelikleri yetenek seviyesine göre artıyor. Geldik ultiye. Sunday ultisini kullanınca Joseph Joestar gibi Hermit Purple çıkartıyor ve bu yeteneği bastığı takım arkadaşının enerjisini %20 dolduruyor. Bununla da kalmayıp hem bastığı kişiyi hem de summon'ını kutsanmış hale getiriyor. Az önce E yeteneğinde söylediğim olay. Ve kutsanmaya sahip olan kişilerin kritik hasarları Sunday'in %25,5 crit hasarı artı %11'i kadar artıyor. Bu kutsamanın durma süresi 3 tur olup Sunday'in her turu geldiğinde bir tur azalıyor. Sunday bu yeteneği turu bitmeden atarsa da en son attığı ulti aktif kalıyor ve kendisi eğer ki savaşta düşerse bu kutsama etkisi kayboluyor. Yine yeteneğe eklersem de crit hasar bonus yüzdelikleri yetenek seviyesine göre artıyor. Sırada Talent var. Sunday E yeteneğini kullanınca kullandığı kişinin crit şansını 3 tur boyunca %17,5 arttırıyor. Yine yeteneğin seviyesine göre tabi bu yüzdelik artıyor. Tekniğe gelirsek de kısaca savaş öncesi bu yeteneği attığınızda savaş başlayınca Sunday ile takımınızdan birine yetenek kullanmanız durumunda yeteneği kullandığınız takım arkadaşı 2 tur boyunca %50 hasar artışı kazanıyor. Sunday'in bonus ability'leri de şöyle. Rest Days özelliğinde Sunday ulti kullanınca bastığı kişinin enerjisi 40'ın altındaysa enerjiyi 40'a yükseltiyor. Exalted Sweep özelliğinde Sunday savaşa başladığında kendisine 25 enerji yeniliyor. Heaven in Palm özelliğinde ise Sunday E yeteneğini bir takım arkadaşına attığında ondan bir adet debuff siliyor. Relic ve Ornament set önerileri de bu şekilde. Şu anda bu yamada kullanabileceğiniz en iyi setler bunlar. Bu kısımda videoyu durdurup bakabilirsiniz. Light cone'ları da yine sırasıyla ekrana koydum. Bu sıraya göre elinizdekilerden takabilirsiniz. Takım kurulumundaysa işler birazcık değişecek. Başta da söylediğim üzere Sunday'in asıl olayı 3.0'dan sonra. Yani tabii ki şu anda bile hemen hemen her Hyper Carry takımında oynamanız mümkün. Fakat karakterin %200'ünü kullanmak varken %100'ünü kullanıyor olacaksınız. Burada gördüğünüz takımlar yüksek ihtimalle bayağı değişecek. Son kısım olan Eidolon'lara gelirsek, E1 özelliğinde Sunday E'sini bastığı takım arkadaşına %16 defansı hiçe sayarak koruma, arkadaşının summon'ına da %40 defansı hiçe sayarak koruma buff'ı veriyor. E2 özelliğinde ultiyi ilk kullandığınızda 2 adet skill point yeniliyor ve kutsamanın hasar artışını %30 arttırıyor. E3 özelliğinde ulti ve Q'nun seviyeleri yükseliyor. E4 özelliğinde Sunday'in turu geldiğinde Sunday kendisine otomatik 8 enerji yeniliyor. E5 özelliğinde E ve Talent yeteneklerinin seviyeleri yükseliyor ve E6 özelliğinde ise Talent'taki crit rate verme özelliği artık 3 kereye kadar stacklenebiliyor. Ayrıca bu talent'ın birinin üstünde durma süresi bir tur daha artıyor ve artık Sunday ulti atınca da talent tetiklenebiliyor. Bu arada bu özelliği bastığınız takım arkadaşınızın crit rate'i %100'ü geçerse geçen her %1 için takım arkadaşınızın crit hasarı %2 artıyor. Yani kısaca bu karakteri E6 yaptığınızda artık crit rate kasmanıza çok gerek kalmıyor. Evet, Sunday rehberinin burada sonuna geldik. Video hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve destek için abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.